Eğitimin temeli öğretmendir.
Hem öğretmen açığı hem de kadro fazlası tespit edildi. Sayıştay raporunda yer alan rakamlara eğitim sendikaları tepki gösterdi.
Yaklaşık seksen bir bin ücretli öğretmen, öğretmen sınıflarda çocuklarımıza ders veriyor.
Milli Eğitim Bakanlığı iki bin on dokuz yılı Sayıştay Denetim Raporu'nda ülke genelinde büyük bir öğretmen ihtiyacı olduğu tespit edildi.
Ücretli öğretmen kime denir?
Raporda öğretmen ihtiyacı yüz otuz sekiz bin üç yüz doksan üç olarak belirtilirken kadro fazlası öğretmen sayısı da kırk beş bin yüz kırk bir olarak tespit edildi. Bu durum tepki topladı.
Raporda öğretmen ihtiyacının en çok olduğu illerin başında verilen İstanbul, aynı zamanda öğretmen fazlasının en fazla olduğu illerin de başında geliyor. Aynı İstanbul'da geride bıraktığımız öğretim yılında yirmi bir bin ücretli öğretmen çalıştırıldı. Garip değil mi? Hem öğretmen ihtiyacının en çok yaşandığı il olacaksın, hem yirmi bir bin ücretli öğretmen çalışacak ve hem de norm fazlası öğretmen barındıracaksın.
Bu akla zarar bir durumdur.
Eğitim sendikaları kadro norm fazlası öğretmen sayısının atama ve nakillerdeki planlama eksikliğinden kaynaklandığına işaret etti, çözüm önerilerini sıraladı.
Sorun tabii ki planlamada. Planlama hatası daha eğitim fakültelerinin açılması ve o fakültelerin kontenjanlarının belirlenme süreçlerinden başlıyor. seksen bir bin ücretli öğretmenin görev yaptığı bir ülkede hiç kimse öğretmen fazlalığından bahsedemez. Yapılması gerekenler belli. Eğitim fakültelerinin açılması ve kontenjanlarının belirlenmesiyle ilgili süreç doğru yürütülmelidir. Zorunlu hizmet tazminatı getirilmelidir. İl içi nakillerde sıra tayin uygulaması getirilmelidir. üç bin altı yüz ek gösterge düzenlemesi hayata geçirilerek emeklilik teşvik edilmelidir. Milli Eğitim Bakanlığı'na ilave bütçe tahsis edilerek derslik üretilmelidir.
Buradan bir kez daha e, hükümete çağrıda bulunuyorum.